Evet, Melikgazi Belediye Başkanımız aynı zamanda yeni dönemde belediye başkan adayımız Mustafa Palancıoğlu geldi. Başkanım nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun, gayet iyiyiz.
Yeni dönemde yeniden aday oldunuz. Geçmiş dönemde de hem Talas'ta hem Melikgazi'de görevleriniz var. Neler söyleriz başkanım adaylıkla alakalı olarak? Size sormadım Tayyar Başkanım isterseniz.
Evet, Melikgazi Kayseri'nin en kalabalık ilçesi. 600 bin nüfusuyla sadece Kayseri'nin değil, Türkiye'nin en büyük ilçelerinden bir tanesi. İl olacak olsa 40. 41. sırada olmayı hak eden bir ilçemiz. Dolayısıyla bu ilde rekor hizmetler yapmak zorundaydık ve yaptık. Şu ana kadar Türkiye'de en fazla okul yapan, en fazla kütüphane yapan, en fazla sağlık ocağı yapan, en fazla park yapan, totalde en fazla hizmet eden belediyelerin başındayız. Dolayısıyla tüm mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Milletvekillerimiz, bakanlarımız, genel başkan yardımcımız, cumhurbaşkanımız teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdikleri için. Hakikaten Melikgazi'de dolu dolu bir dönem geçirdik. Özellikle 2,5 yılı biz biliyorsunuz 2 yılını koronayla, 6 ayında depremle ilgili yoğun gayret göstererek geçirmiş olduk. İnşallah bu dönem çok daha güzel olacak. Çünkü bütün gücümüzü, enerjimizi inşallah ülkemizin başına bir sıkıntı, tekrar bir felaket gelmez. Melikgazi'mizi ayırmıştık. Yine ayırmaya devam edeceğiz. Ama Türkiye açısından çok farklı projelere imza attık. Atmaya devam edeceğiz. Yeni ilçe başkanımız Tayyar Şahin Bey ile birlikte el ele vereceğiz. Eski ilçe başkanımız Gökhan Ülke olsun, il başkanımız olsun, milletvekillerimiz olsun, tüm belediye başkanlarımız başta büyükşehir olmak üzere el ele verip ülkemize, ilimize en iyi şekilde hizmet edeceğiz. Çok heyecan verici, insanların dikkatini çekici, hatta Kayseri dışına da örnek olacak projeleri bir bir Melikgazi'ye kazandıracağız.
İnşallah başkanım, tarihi anlamdaki çalışmalarınızı da biliyoruz. Spor anlamındaki çalışmalarınızı da biliyoruz. Şehrimizin tek profesyonel kadın basketbol takımı sizin ukdenizde. Tarihi, kültürel ve sportif anlamdaki çalışmalar devam edecek mi yeni süreçte?
Evet, artarak devam edecek çünkü biliyorsunuz 5 yıl Talas'ta Belediye Başkanlığı yaptıktan sonra Melikgazi'ye geldik. Dolayısıyla ister istemez personele, projelere, ilçeye adaptasyon ve eksiklerini giderme ile ilgili bir dönemimiz oldu. Korona ve depremde buna ilave tuz biber oldu ama yeni dönemde çok şükür çok daha tecrübeli, ilçeyi tanıyan muhtarlarla, mahalle başkanlarımızla, vatandaşla çok daha iç içe, onların ihtiyaçlarını çok daha iyi bilen bir şekilde hareket edeceğiz. Melikgazi'de yapılabilecek en iyi şeyler varsa biz yaparız Allah'ın izniyle. Çünkü benim branşım zaten şehir plancılığı, harita mühendisliği. Dolayısıyla buradaki sadece teorik bilgilerim değil, pratik bilgilerimle birlikte Melikgazi inşallah altın çağını yaşayacak. Vatandaşlarımızın yüzünü güldüreceğiz. Biraz daha sahalarda fazla olacağız. Bazen vatandaşların hislerini almak, onların taleplerini dinlemek, sorunlarını dinlemek projeler kadar önemli. Dolayısıyla biz bunu en iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Seçim süresi daha çok görüşeceğiz. Hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ederim. Sizi birkaç dakika daha tutabilirsek başkanım.
Efendim sizin de ilçe başkanlığınız sürecindeki ilk yayınımız, benim yaptığınız ilk yayın en azından hayırlı olsun. Ben de kendi adıma söylemiş olayım. Neler söyleriz seçimle alakalı?
Çok teşekkür ederiz Salih Bey. Ekibinize ve size ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Görüyorsunuz Kayseri burada elhamdülillah. 1994 yılından sonra belediyecilikte çığır açan bir işlere imza atan bir hükümetin, bir partinin temsilcisi olmaktan bizler de gurur duyuyoruz. Palancıoğlu Başkanımıza da hayırlı olsun diyoruz. Kendisi projeci bir insan. Ekibi de projeci bir insanlarla dolu sağ olsun. Şehirciliğin doktoru Palancıoğlu'yla durmak yok, yola devam diyoruz. Melikgazi'nin hazırız, kararlıyız.
Başkanım, Melikgazi'de Cumhur İttifakı nasıl gidiyor? Diğer paydaş Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanı Enes Ertuğrul Başkan'la nasıl? Son olarak onu da alayım.
Elhamdülillah sağ olsun Cumhur İttifakı'yla hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok. Durmak yok, yola devam Salih.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.